Şimdi, tarihin en büyük gizemlerinden birini, dev bir bulmacayı çözmek için buradayız. İki farklı kıtayı sarsan bu iki büyük savaşçı halk, acaba aynı hikayenin farklı kahramanları olabilir mi? Gelin bu işin derinine inelim bakalım. Atilla, Tanrı'nın kırbacı, ismini duymayan yoktur herhalde. Hunlarla birlikte koskoca Avrupa'nın kaderini baştan yazdılar. İyi de bu adamlar, bu korkusuz savaşçılar kimdi? Nereden çıkıp geldiler birdenbire? İşte bu sorunun cevabı için zamanda ve mekanda bayağı bir geriye gitmemiz gerekiyor, binlerce kilometre doğuya. Ve işte karşımızda meselenin tam kalbindeki iki isim. Bir yanda Asya'nın hakimi Hiungnular, diğer yanda Avrupa'yı titreten Hunlar. İsimler benziyor, evet. Savaşçı ruhları da öyle. Ama bu kadarı yeterli mi? Yani gerçekten aynı halktan mı bahsediyoruz? Hadi bakalım bu düğümü ilmek ilmek çözelim. Şimdi ilk durağımız zaman ve mekan. Yani bu insanlar ne zaman ve nerede yaşamışlar? Çünkü inanın sadece bu iki temel bilgi bile olayın ne kadar dallı budaklı olduğunu bize gösterecek. Bakın, şu zaman çizelgesine bir göz atalım. Olay aslında çok net. Hiungnular Asya'da fırtına gibi eserken Hunların Avrupa'da ortaya çıkmasına daha yani yüzyıllar var. Arada kocaman bir boşluk. E peki o zaman nasıl oluyor da aynı halk bu kadar zaman sonra bambaşka bir coğrafyada tekrar beliriyor? İşte kilit soru bu. Sadece zaman değil, mekan da bambaşka. Düşünsenize, Hiungnular dediğimizde aklımıza Çin Seddi, Moğol bozkırları, Çin hanedanlıkları geliyor. Onların dünyası orasıydı. E Hunlar? Onlar ise binlerce kilometre ötede, Avrupa'da, Roma'yla, Germen kabileleriyle boğuşuyorlar. Yani tamamen farklı oyun sahaları, tamamen farklı rakipler. Tamam, nerede ve ne zaman sorularını cebimize koyduk. Şimdi gelelim nasıl sorusuna. Yani bu adamlar nasıl yönetiliyordu, nasıl savaşıyordu? Bu detaylar aradaki bağı çözmemize yardımcı olacak mı? Bakalım. Şimdi savaşçı bir halktan bahsediyorsak, en önemli konulardan biri nedir? Tabii ki silahları, teknolojileri. İşte tam da bu noktada aralarında öyle bir fark ortaya çıkıyor ki resmen tarihin akışını değiştirecek cinsten bir fark bu. Şu tabloya bir bakalım. Farklar anında kendini belli ediyor. Mesela liderlerine ne diyorlar? Hiungnular Shanyu diyor, Asyalı bir ünvan. Hunlar ise Kunung ki bu bayağı Avrupa'yı Germenik bir hava taşıyor. Yönetim şekilleri de farklı. Biri merkezi, katı bir hiyerarşi, diğeri ise daha esnek bir kabileler birliği gibi. Ama asıl bomba teknoloji, üzengi. Hunların Avrupa'ya getirdiği bu küçük icat, at üzerinde savaşma şeklini kökünden değiştirdi. Tam bir devrim.
Hiungnu tarafına baktığımızda, özellikle Mete Han'dan sonra tıkır tıkır işleyen askeri disipline dayalı bir devlet görüyoruz. Her şey belli, kurallar net. Liderlik kardeşten kardeşe, sonra oğula geçiyor. Ve bütün dertleri, bütün güçleri güneydeki o devasa komşuyla, yani Çin'le ilgili. Peki ya Hunlar? Onların Avrupa'daki düzeni çok daha farklı. Attila gibi bir lider gücünü tek bir yapıdan değil, kurduğu karmaşık ittifak ağından alıyor. Ordusuysa o meşhur üzengi sayesinde inanılmaz hareketli, süper hızlı süvarilerden oluşuyor. Ve onların meselesi de tamamen Avrupalı güçlerle. Romalılar, Germenler. Savaşlar, liderler tamam ama bir halkı anlamak için biraz daha derine inmek lazım. Neye inanırlardı? Geriye ne bıraktılar? Şimdi biraz da kültür ve mirastan konuşalım. İşte bakın, burası çok kritik. Bağlantıyı en net burada görüyoruz. İki grubun da inancı aynı. Gök tanrı inancı, yani tengricilik. Bu çok güçlü bir kanıt, ortak bir köke işaret ediyor. Ama bir farkla. Hunlar Avrupa'ya geldiklerinde bu inancı biraz güncellemişler. Yerel etkilerle, özellikle de bir savaş tanrısı kültüyle harmanlamışlar. Yani kök aynı ama dallar farklı yönlere uzuyor. Bir halkın nasıl evrildiğini, dönüştüğünü gösteren harika bir örnek. Hiungnuların Asya'da bıraktığı iz gerçekten muazzam. Bugün pek çok Türk halkı kökenini onlara dayandırıyor. Ama dahası var. Kurdukları devlet sistemi, o askeri düzen, kendilerinden sonra gelen bütün Bozkır imparatorluklarına ta Cengiz Han'a kadar resmen bir yol haritası oldu. Asya tarihinin akışını değiştirdiler. Bu kadar net. Peki ya Hunların Avrupa'daki mirası? Onlar için tek bir kelime var: dönüştürücü. Onların hareketiyle başlayan o devasa kavimler göçü, Avrupa'nın bugünkü haritasının temellerini attı. Batı Roma'nın çöküşünü hızlandırdılar, üzengiyle savaşın kitabını yeniden yazdılar ve tabii ki Atilla. Adı bile bugün bir efsane. Evet, bütün parçaları masaya koyduk. Zaman, mekan, savaş taktikleri, kültür, miras. Şimdi bu yapbozun parçalarını birleştirip o büyük sorunun cevabını verme vakti. İşte geldik en can alıcı noktaya. Sonuç ne? Sonuç şu: bu iki halk ne tamamen aynı ne de tamamen alakasız. Onlar aslında aynı hikayenin iki farklı bölümü. Biri Asya'da yazılmış, diğeri Avrupa'da. Tıpkı bir kitabın ilk cildini okumadan ikinci cildini anlayamayacağınız gibi, Hiungnuları anlamadan Hunları kavramak da mümkün değil. Peki bu dönüşüm, bu yolculuk nasıl oldu? Şöyle düşünelim, her şey Hiungnuların ana vatanlarında yani Asya'da zayıflamasıyla başlıyor. Bir grup diyor ki biz batıya gidiyoruz ve yola çıkıyorlar. Bu yüzlerce yıl süren bir yolculuk. Yolda başka halklarla, mesela Ugorlarla karşılaşıyorlar, onlarla karışıyorlar, kültürleri, genleri birbirine geçiyor ve yüzyıllar sonra Avrupa'nın kapısına dayandıklarında, evet kökenleri Hiungnu'ydu ama artık onlar yeni bir halk olmuştu. İşte onlar Hunlardı. Bunun bilimsel bir adı da var, etnojenez. Yani bir halkın doğuş süreci.
Hunların hikayesi bu kavramın ders kitaplarına girecek kadar net bir örneği. Kökleri Hiungnu'lar, evet, ama yolculukları boyunca o kadar çok şeyle karıştılar, o kadar değiştiler ki ortaya yepyeni bir kimlik çıktı. Yani hem atalarıydılar hem de değildiler. İşte tarihin güzelliği de bu. Ve bu incelemeyi bitirirken aklımızda şu soru kalsın. Eğer tek bir halkın yolculuğu iki kıtanın kaderini bu denli değiştirebildiyse, tarihin tozlu sayfaları arasında daha ne gibi gizli bağlantılar, ne gibi inanılmaz hikayeler keşfedilmeyi bekliyor acaba?